Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bebek örgülerinde kullanabileceğiniz iki şiş böyle çıtı pıtı çok kibar bir model anlatacağım. Bebek yelek olur, bebek hırka, süveter olur, böyle bereye de atkıya da çok yakışır. Bebek battaniyesinde de çok güzel olur, böyle puf puf durur arkadaşlar. İki taraflı da kullanılabilir. Farklı bir model. Evet, ip olarak sizinle bir sarıyla öreceğim, bir de pembeyle deneyeceğim arkadaşlar. Böyle Alize Baby Best ip kullanacağım. 3,5 numara şişle öreceğim. Modelimiz 4 ilmek ve katlarından oluşuyor. Artı bir ilmek fazla atarsınız tam denk düşüyor. Hazırsanız hemen yapımına geçelim. Şöyle iplerimi kenara alayım. Evet, şöyle ipimi aldım, ikiye katlayalım. 4 desen çalışalım arkadaşlar. 4 desen için 4, 8, 12, 16 oluyor. Bir ilmek de fazla atacağız. Yani 17 ilmek atarak başlayalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şöyle hızlıca 17 tane ilmeğimi atayım. Şöyle sayayım. 3, 6, 9, 12, 15, 16, 17 tane ilmeğimi attım. Şöyle bir sıra haroşa olacak şekilde örelim arkadaşlar. Modelimize tersinden başlayacağız. Evet, ön yüzde gördüğünüz gibi bir sıra haroşa olacak şekilde ördüm. Şimdi çevirdim, tersindeyim. Tersinde modelimizin kurulumuna başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu kenar ilmeği. Bir tane düz ördüm. Bir düz ördükten sonra ipimi öne aldım. Şöyle ters öreceğim. Ters örerken şişime bakın 1, 2, 3 defa doluyorum. O şekilde çekiyorum. Evet. 3 tane düz. 1, 2, 3. 3 tane düz ördükten sonra ipimi öne aldım. Ters öreceğim ama şişime 1, 2, 3 doluyorum. O şekilde çekiyorum. 3 tane düz. 1, 2, 3. Ters öreceğim. İpimi önüme aldım. Giriyorum. Şişime ters örerken 3 defa dolayıp çekiyorum. Bu ilk deneme biraz zor oluyor. Diğerlerinde kolay olacak. 3 tane düz. 1, 2, 3. İpimi önüme aldım. Ters öreceğim ama 3 defa doluyorum.
Evet. 2 ilmeğim kaldı. Onları da düz örüp birinci sıramızı tamamladık. Ters sıramızı tamamladık diyelim. Ön yüzdeyiz. İkinci sıramız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters örüyorum. Ters ilmeğim var karşımda, ters ördüm. Şimdi ipim arkada, gördüğünüz gibi bu ilmeği teke düşüreceğim. 3 defa doladığım ilmeği teke düşürüyorum ve örmüyorum arkadaşlar. Örmeden böyle tutuyorum. Sıradaki ilmeğimi, 3 ilmeğimi de sırayla ters örüyorum. 1, 2, 3. Yine 3 defa sardığım ilmek var. Karşımda ipim arkada, onu örmeden sağ şişimi alıyorum ve sıradaki 3 ters ilmeğimi örüyorum. 2, 3. 3 doladığım ilmeği teke düşürüyorum. Örmeden sağ şişimi alıyorum. Sıradaki 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 3 sardığım ilmeği teke düşürüyorum. Örmeden sağ şişimi aldım. Kalan 2 ilmeğimi de ters örüp ikinci sıramızı diyelim tamamlamış olduk. Çevirdim. Tersindeyiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm. Yine karşımda o 3 doladığım ilmek var. Onu örmemiştik. İpimi kendime doğru aldım. Onu yine örmeden sağ şişimi aldım. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. İpimi kendime doğru alıyorum. O ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya alıp 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. İpimi önüme aldım ve ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Ve sıradaki 3 düz ilmeği örüyorum. 1, 2, 3. İpi kendime doğru aldım. İlmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya alıp sıradaki ilmeklerimi düz örüp 3. sıramı da tamamlamış oldum. Çevirdim. İpimi kendime doğru aldım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Karşımda bir ters ilmek var. Ters örüyorum. Evet, şimdi bu 3 doladığım ilmeği örmemiştim. Şimdi düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Düz olarak ördüm. 3 tane ters. 1, 2, 3. O uzun ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve 3 ters örüyorum. 1, 2, 3. Uzun ilmeğimi düz örüyorum. Karşımda 3 ters ilmek var. Onları sırayla örüyorum. Uzun ilmeğimi düz örüyorum.
Karşımda iki ters ilmek, kenar, evet, bir ters bir de kenar ilmek var. Onları da ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi burada desen kendini belli etmiyor arkadaşlar. İlerledikçe belli edecek. Bir deseni tamamladık. Şimdi desenlerimiz araya kayacak. Şöyle bakın. Arada 3 ilmek var. Ortadakilere desen yapacağız. Şöyle çevirdim. Yine tersinden, ilk kurulumunu tersinden yapıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle düz örüyorum. İlk ilmekten sonra 2, 3 tane düz ördüm. Yani toplamda 4 tane ilmek ördükten sonra ipimi kendime doğru aldım. Ters öreceğim ama 3 defa doluyorum. Ve çekiyorum. 3 tane düz. 1, 2, 3. İpimi kendime doğru alıp ters örüyorum ama 3 defa doluyorum. Çekiyorum. 3 tane düz. 1, 2, 3. İpimi kendime doğru aldım. 3 defa doladım. Tersi örüyorum. Evet, kalan ilmeklerimi düz örerek sırayı tamamlıyorum. Çevirdim. Desenimizin ön yüzde ikinci sırasındayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ne yapmıştık? Tersleri ters örüyoruz. Evet. Tersleri ters örüyorum. Kaç tane ördüm? Kenar ilmekten sonra 3 ters ördüm. İpim arkada, bu 3 doladığım ilmeği teke düşürüyorum ve örmeden sağ şişimi aldım. 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3. O 3 doladığım ilmeği böyle genişletip teke düşürüyorum. Örmeden sağ şişimi aldım ve ters örüyorum. 3 tane tersimi örüyorum. 3 doladığım ilmeği teke düşürüyorum. Kalan ilmeklerimi ters örerek desenimin ikinci sırasını tamamlamış oldum. Bakın alttaki desenler kendini belli etti. Yağmur damlası gibi. Çevirdim. Desenimizin üçüncü sırasındayız. Yine göstereceğim. Kenar ilmekten sonra 3 tane düzümü örüyorum. 3 düzümü ördüm. İpimi kendime doğru alıp bu örmeden aldığım ilmeği yine örmeden sağ şişime aldım ve sırayla düz ilmeklerimi örüyorum. İpimi kendime doğru aldım. Örmediğim ilmeği yine örmeden sağ şişime aldım. 3 düz ilmeğimi sırayla örüyorum. İpimi kendime doğru aldım. Örmeden aldığım ilmeği yine örmeden alıyorum. Sırayla ilmeklerimi düz örerek Evet, üçüncü sıramızda tamamlamış olduk. Çevirdim. Dördüncü son sırasındayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters örerek ilerliyorum. Kenar ilmekten sonra 1, 2, 3 ters ördüm. Örmeden aldığımız ilmeği düz örüyoruz. 3 tane ters, 1, 2, 3. Örmeden aldığımız ilmeği düz örüyoruz. 3 tane ters. Örmeden aldığımız ilmeği düz olarak örüyoruz. Yönü döndüyse arkadaşlar, şöyle döndüyse ya da dönük şekilde örüyorsanız düzeltip örebilirsiniz. 3 tane tersimi örüyorum. Son kenar ilmeğimi de ters örüp sırayı tamamlıyorum. Evet, şöyle. Bir sonraki deseni ne yapacağız? Şimdi tekrar desen kuracağız tersinde. Bu ilk deseni kurduğumuz gibi yapacağız. Yine orayı da beraber yapalım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm. İpimi kendime doğru aldım. 3 defa doladım, ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. 1 2 3. İpimi kendime doğru alıp 3 defa doladım, ters örüyorum. 3 tane düz, 1 2 3. İpimi kendime doğru aldım. 3 defa doladım, tersimi örüyorum. 3 tane düz. İpimi kendime doğru aldım. 3 defa doladım, tersimi örüyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz çok çabuk ilerliyor. Şöyle ördükçe de desen açığa çıkıyor. Böyle bu şekilde. Bir sonraki sırayı zaten artık bilirsiniz. Çok kolay, çok basit. Böyle devam ediyor. Videoyu geriye de alabilirsiniz. Ben pembeyle hazırladım arkadaşlar. Onu da size göstermek istiyorum. Sarı da çok hoş oldu. Pembeyle de bu şekilde büyük bir parçada hazırladım. Böyle çıtı pıtı daha aralıklı da yapabilirsiniz. 5 arada 5 ilmek de koyabilirsiniz arkadaşlar. Daha seyrek olur. Öyle de güzel olur. Yukarıya doğru da arada iki sıra örebilirsiniz. O şekilde de güzel olur. Ama böyle de gayet hoş, yeleklere çok yakışır diye düşünüyorum. Ters de gördüğünüz gibi ters de ayrı bir desen gibi battaniye olarak örmek isterseniz. Böyle inşallah anlatımdan da memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki ileride tekrar örmek isterseniz ya da ileride bir modele uygulamak isterseniz yeleğe ya da hırkaya kaydet butonuna basın arkadaşlar. Kaydettiğiniz videolar arasında daha sonra bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.